Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte SMP'nin 4. bölümünden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nasıl bir cümleydi lan bu? SMP'nin 4. bölümün SMP'ye 4. bölümden devam ediyoruz. Oh yeah! Lan twerk atsana oğlum.
Niye atalım? Mal mıyız?
At sen at. Video izlenme kazandırırsın. Şöyle azıcık geriye çekelim. Tamam, twerk atma işi bitti. Şimdi işimize dönelim. Burada köpeçiğimiz var.
Benim köpeğim.
Aden'in köpeçiği.
Bu arada sen niye hala deri setlesin kanka?
Bir dakika lan. Ben garibanım ya, ondan dolayı. Hakikaten siz demir setsiniz.
Arda şu demirlere nasıl atladın? Nasıl da kendine bir deri.
Bende değil, sandıkta.
Sandıkta mı? Bakayım.
Bugün ne yapalım? Köylü kaçakçılığı yapalım mı?
Ya en son evi tamamlamıştık. Bugün de köylü kaçakçılığı yapabiliriz aslında.
Ama şey de yapabiliriz lan aslında.
Aden haklısın.
Nedir?
Tarla falan.
Yok, nedir yapak?
Ya önce tarla yapalım oğlum, yemeği çözmemiz lazım.
Nedir yapak diyor ya.
Tamam, bu bölüm nedir yaparsak mutlu gaz bulursak ve
Abartma. Mutlu gaz nereden bulacağız ya?
kanka hortlak.
Şey yapalım bu bölüm. Tarla falan yapalım.
Olabilir.
Yok ya.
Onlar biterse de erkenden Nether'a geçelim. Bana bakın şimdi, şu portalın koordinatını hatırlıyor musunuz siz?
Hayır.
Hayır. Bir dakika dur. Köyün orada olması lazım ya. Ama
Köy, ben bir gideyim oraya bakayım. Tamam mı? Ona göre oradaki obsidyenleri falan kırayım. Tamam mı?
ha.
Bize de elmas kazma yap bu arada sen. 9 tane elmasın var ya.
Şey versenize lan, çubuk versenize.
Çubuk mu?
Bende var.
Çıbık. Çıbık.
57 tane var, al.
Tamam, bende bir stack var.
Al.
Pardon, 5 stack var.
Aa doğru lan, en son şey yapmıştık biz bir ara.
Alın 5 stack çubuk.
Ticaret.
Atma.
Bir tane elmas kazma yaptım.
2 tane, 3 tane pardon.
Bir tane yapayım. Diğer elmaslar bak kalsın Batuş yedekte. Ben gidiyorum şimdi, tamam mı? Şu hatta son videodan bulayım ben şuranın bir koordinatını da öyle gideyim.
Ben de gidelim.
Mantıklı.
Siz de şey yapın, tarla falan yapın.
Ay tüccar gelmiş.
Tarla mı yapalım? Tamam.
Tüccar gelmiş.
Tüccar mı gelmiş? Boş ver. Bir bok satmıyor zaten.
Ne satıyor?
Oha!
Eğer elmas satmıyorsa ben bir şey demeyeceğim.
Gıcırtı ormanı şeyi satıyor.
Gıcırtı kalbi mi?
Gıcırtı ormanı şeyi odunu satıyor.
Neyse ben çapa yaptım. Şey yapıyorum hemen. Tarla yapacağım.
4. Şöyle.
Ben yıkık portalı en başlardan bulmuştum lan.
Evet. Hemen öldürüyorum bu arada.
Nasıl?
Boss şeyler satıyor.
Öldür gitsin be. Ama bence yok ya da öldür ya. Lamalarım ipini çalarız.
Tamam ama bu arada 1 ve 2 atıyor.
Lamalarla 1 veya 2 atıyorum. Sanki çok zorlu bir rakip anasını satayım.
Aa, bu arada şey lazım bir de su kovası.
Bende var.
Valla bende de var.
Bir tane atsanıza. Bu arada bu yataklar niye dışarıda?
Ha, bu arada bende tasma da var.
Şey versenize. Bu arada köyden havuç falan çıktı mı?
Hayır be. Bir dakika dur.
Patates?
Biz hiç gitmedik ki.
Girdik baktık. Aynen, bu arada su kovan varsa versene.
Neden?
Obsidyenleri şey yapacağım ya.
Tamam gel gel beraber gidelim. Ben de geliyorum.
Nasıl yine tek kaldım nasıl?
Aga be. Benim bu arada oduna ihtiyacım var ya. Çok odunsuz kaldım.
Sandıkta vardı.
Yok ya da zaten yanında bir tane ağaç var.
Tamam olmazsa köy de var yani.
Köyde şey yapabilir. <laughs> Çok mantıklı fikirler.
Abi bu arada galiba havuç buldum.
Süper zeka. Sizin dersinize Seden Hoca giriyor mu?
Ha?
Seden Hoca İngilizce hocası.
Oğlum videodayız lan, böyle konuşma.
Aa havuç.
Derslerle ilgili niye konuşuyorsun oğlum, mal mısın?
Aa havuç buldum.
Ya beni okuldan bulurlarsa ve boş ver işte.
Bunlar oğlum ünlü olursun.
Ne olursun. <laughs>
Abi bu arada ben patates havuç da buldum.
Aa iyi tamam, onları ekeriz.
Yo size vermeyeceğim.
Oğlum ekeriz diyorum, bize ver demiyorum.
Havucu.
Gerizekalı, ekeriz diyorum.
Oha.
Bu arada senin şu orman meyvelerini de ekek ha.
Olur ekek. Tamam şimdi.
Şaka yapıyorum bu.
4
Bulamadın mı? Hı?
1 2 3 4 desek tamam.
Ha, ben de şu köydeki tüm her şeyi kazıp geliyorum 2 dakika.
Allah ben bir yere düştüm. Backrooms'a ışınlandım kanka. Yardım edin. Çok korkuyorum.
Valla Backrooms'tan korkma. En fazla ölürsün canım, ne olacak?
Çünkü o sırada abim
Gibi gibi yumurta.
beni unutma.
Unutursan küserim. Gerisini hatırlamıyorum.
Hesabımı keserim.
Bence Arden gizli gay.
<laughs> Ya biz İlk başta bu şarkıyı söyleyen kimdi?
Kimdi?
Abi.
Ben öyle hiçbir şey hatırlamıyorum onun hakkında.
Hayır hani ilk dedi ya. Sıkı sık yumurtanın dedi ya.
Adem?
Neden?
Ha evet.
İlk başta abi.
Evet olabilir. Ne var yani şimdi? Gay mi oldu?
Evet. Bana geldi.
Gay!
Gay aden. Gay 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 gay.
Gol.
Yandırdı.
Gay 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 gay.
Gol.
Aa buldum. Yıkık ortada.
Ben de geliyorum.
Gelme lan gelme.
Ben burada tarlayı hazırlıyorum.
Kafasını nereden bulacağım?
Ben burada tarlayı hazırlıyorum. Üstünde zıplayan olursa çapayı ne sokarım?
Ya sen niye? Gel hadi koş. Çabuk ol.
Ben.
Sana demiyorum kanka.
Ben
Sakin ol.
Ben bulduğum buğdayları hemen ekiyorum.
Ek ek şey havuçları falan da ek Adem.
Hadi döküyorum bunu.
Dök dök. Ya dökeceğin yere sıçayım. Kapat.
Kapatamıyorum. Abi senin var mı? Bana da versene ya.
Lan sen git git. Sen git. Nasuh'a yardım et.
Yok be, yardıma ihtiyacım yok.
Ne yapayım?
Tarla işi bitti bile.
Olsun yani. Koyunları falan şey yaparız.
Tamam işte bana ver.
Ha ben tarla yaptım lan.
Aa, elmas ver.
Al şu elmas kazmayı. Kaz lan.
Götüne sok diyeceksin sandım ya.
<laughs>
Kaz. Al kaz.
Ama ölmeyeyim.
Ölürsem vallahi beni hiç alakadar etmez kardeşim. Ölme bir zahmet.
Valla ölürsen.
Hatta yanına su koy da. Bak ne yap biliyor musun?
Tamam anladım ne demek istediğini.
Oraya su koy da çalış bari. Bir zahmet ölme. Nasıl ben yanına geliyorum kanka.
İyi tamam gel ya.
Ah şuracıkta elitram olacaktı. Ah.
Keşke.
Keşke. <laughs> Neyse o günler de gelecek.
Bu arada cidden de biz 3 tane elitra bulabiliriz ha.
Ama söyle baharlar
İnşallah.
Kan zaten bakın bir elitra bulduktan sonra tüm her şey çözülüyor.
gelecek.
Evet ya diye bir kişi diğer elitraları da falan çözmekte. Evet ya kolaylaşıyor gibi.
Yani es, çerez, mayonez, ketçap, patates, fotosentez, çömez,
Ne diyorsun oğlum?
Çerez.
ez,
Mayonez.
ketçap,
Patates.
hamburger.
Gerizekalı. Ben aklıma öyle geldi valla.
Sen bu arada havuçları falan nasıl attın mı?
Yani
Havuç mu buldun?
Evet bulmuş.
patates de buldum.
Tamam şimdi.
Patates de bulmuş.
Kaç tane toplayacağım?
Fark et. Ya bir tane toplasan yeter ya.
Lan ne bir tanesi manyak mısın?
Doğru, bir tane topla.
Obsidiyen.
Kaç? 16 tane.
Büyük masasını da hesapladın mı?
Tamam.
Evet. 16 tane.
Tam. Tam 16 tane toplayacağım. 7 tanesi toplandı bile zaten.
Oo, Galatasaray Konya'yı 3-1 yendi.
Lan! Abi bu su buza döndü.
Ne?
Dönebilir Batu, çok normal.
Tamam oğlum döner ya, ne olacak? Döner mi? Bir dakika. Soslu mu?
Yanına meşale koy. O kadar da fakir değilsindir bence. Tabii ama.
Abi mesale koyunca direkt kırdım.
Ve soda çıktı.
Birazcık sallıyor gibime geliyor ama.
Bak.
Ben ne demek istediğini kendi bile anlamıyor.
Hayır.
O derece eminim yani.
Tamam şimdi azıcık çit yapacağım.
Azıcık.
Azıcık. O sırada nasıl 4 stack.
Azıcık dediğimde <laughs> evet birazcık 4 stack çit yapmam gerekiyor.
Bu arada bu evin etrafını böyle bir çevreleyelim böyle çitlerle. Zombiler falan doğar abi.
Aa bu arada kömür buldum. Ben kazmam yok. Tövbe tövbe. Lan köylü ne işin var senin burada?
Adam köylüye yanında olduğu için kızıyor.
Lan madende geri zekalı köylü.
<laughs>
Gittikçe gülüşler gittikçe daha da otistikleşiyor ve psikopatlaşıyor.
Lan köylü yürü senin ya.
Az önce ben elimde su kovası sanıp suyumu kapattım. Obsidyenle.
Ha?
Ha?
Ne diyor lan bu? Suyumu kapattım az önce obsidiyenle dedi.
Aa.
Suyumu kapattım az önce obsidiyenle. O ne demek be?
O kadar yeni kelime türetiyor çocuk.
Yes.
Hakikaten ya bu adam
Ne düşün?
bilim adamı, kendi kelime türetiyor.
<laughs>
Ya var neyse çok boş yapıyorum ya.
Ve 16 tane oldu.
Uç evet.
Uçuyorum.
Of of ev nasıl asaletli görünüyor mis gibi.
Nasıl? Beni operatör yapar mısın?
Yaparsam hileler aktif olmuş olur.
Evet.
Hayır.
Yapamam.
Yapamaz.
Operatör yapsana.
Nasıl 50 abone olunca yüzünü gösteriyor musun?
Hani
Ha?
50 abone olunca.
1000 abone.
100 abone, 100.
Evet tamam hadi. 250 abone.
Tamam, 250'de gösteriyor.
250 abone olursak sadece yüzümü değil götü şaka.
250 olursak sen 1000 olursan ben gösteriyorum lan.
Hatta eğer 500 abone olursak facecam'li videolar çekmeyi düşünüyorum.
Hayır, belki 500 abone olursak bizim de yüzümüzü gösterelim.
Mantıklı.
Tamam. Ayrıca facecam'li videolar da gelecek 500 abonede. Hem arkadaşlarımın yüzü gelecek 500 abonede hem de facecam'li videolar. 250 abonede de benim yüzüm.
İglo buldum galiba.
Yes.
Tamam ya mala.
Ha yok, pardon, köyün iglosuymuş.
Köyün iglosuymuş.
Sana söz yine baharlar gelecek.
Abim çok fazla duygu.
Duygusal dövüş.
Hop. Ben burada ağaçlara tırmanıyorum, Allah belanı.
Bela okuma. Çok ayıp.
Bela. Valla ben okumadım ki.
Tam bu arada tarla çok güzel gözüküyor.
Ya bir Allah'ın kulunda yemek yok mu? Açım ben.
Ben.
Ay ben hiç aç değilim ya. Değilim çünkü.
Tüm yemekler sömürmüş hayvan herif.
Ya.
Ya şu...
Tamam al.
Nasıl?
Al.
He.
Saat 10'a geliyor. 10 olmuş hatta.
Anne video çekiyorum ya.
Ya Arden dalga mı geçiyor?
Tamam al al. Şaka yaptım al.
Anne 2 dakika beklesem video çekiyoruz arkadaşlarla.
Al al.
Bak onlar da uyuyacak, biz de uyuyacağız.
Tamam anneciğim bekleyebilir misin?
Tamam, 5 dakika veriyorum.
Aa 5 dakikada olmaz.
Ya.
Bu arada bak ben buraya bu tarz şeyler de ekledim.
Ben de 16 tane şey var. Obsidyen. Kitap var mı?
O zaman 5. bölümde Nether'a gidiyoruz.
Evet sanırım.
Hemen kitap yapalım, bir tane büyü masası yapalım önce.
Şimdi çitleri hemen dizmeye başlıyorum ben.
Şey olan var mı? Şeker aldım.
Kemik vardı burada. Kemikler kimde?
Yemekler vallahi bende değil.
Ya Arden yürü git sen.
Ben de dedim.
Arden bu arada her şeyi çalıyor, bende değil diyor.
Göster lan envanterini. Ya şu yemekleri koy Arden.
<laughs>
Al.
Tüm yemekler sende zaten ya.
Yo, ben kendi pişirdiklerim yanımda.
Aynen.
Her neyse at hadi şu şeyleri de daha.
Tamam. Büyü masası yok mu?
Sen harbi sakatsın he.
Şuraya.
Harbi diyorum bak, harbi harbi sakat.
Tam dövülecek he.
Ay, elmas var 2 tane.
Yo.
Elmas. Ay ya büyü masası yapacağım.
Lan niye şimdi yapıyorsun?
Tam Nether'a gidiyorum.
Abartma.
Ya Arden her bölüm farklı farklı konular olur. Geri zekalı çocuk.
Farkındayım. Şaka yaptım.
Neyse çiftliğin şuradan başlayabiliriz.
Kan çiftlik.
Çiftlik yapacağız. Bilmiyorsan söyleyeyim.
Hemen uyuyalım arkadaşlar.
Nasıl?
Hı.
Ben buraya su koyayım. Ekinlerin üstüne.
Böyle bir şey yaparsan seni banlarız.
Sakın ha.
Tamam.
Banlarız. Ya Arden şu kemikleri ver artık.
Banlarım ki.
Al.
Lan yataklar nerede?
<laughs> Bilmiyorum. Al abi kemik.
Nasıl?
Ne?
Şu şeyi koy Allah için koy kanka.
Neyi, yatağı mı?
Yatağı.
Lan yatakların bende ne işi var lan?
Hani şuradaydı ya sen almışsındır diye.
Bu arada bende şey de var neydi ya?
Neyse tamam, evin içine koyuyorum yatakları.
Havuçları da ekiyorum. Patatesleri de rastgele ekiyorum.
Bir dakika, ben buraya Hasan'ın evini yapacağım ya.
Hasan mı? Hı hı.
25 metrekare daireye iki oda bir salon sığdıralım.
<laughs> Evet Hasan'ın evini yapacağım. Çekil oradan. Şimdi şunu şöyle.
Hayırdır lan PvP? Gel.
Evet, ranza yaptım. Aynı Hasan'daki gibi.
Ciddi misin?
Evet, ranza yaptım bakın.
Ben birer tane inek ve koyun çekiyorum.
Kanka ben bu arada bayağı tarlayı ektim.
Nasıl hallet şeyi.
He.
Ben birer tane inek ve koyun çektim.
Nasıl?
Tamam.
Nasıl? Ben bu arada ekebildiğim kadar tarlaya ektim.
Tamam, iyi yapmışsın. Helal olsun.
Ha bir de kemik tozuyla bir tane patates büyüttürüp gelin buradaki point pointları alın.
Going going mi?
Domuz işte.
Havuç gerekiyor gerizekalı.
Patates de olur.
Havuç tamam. Bu arada peşinden gitmişler. Nerede?
Nasıl? Kapasana kanka şurayı.
Bu arada nerede o boink boinkler?
Kapayacağım kapayacağım bir dakika. Benim şeye ihtiyacım var.
Abi, onlar nerede? Bir tane var da burada.
Ay, bana azıcık odun lazım. Çok azıcık odun. Azıcık daha tut.
Abi o burada bir tane var.
Şey yapmasın.
Oğlum azıcık daha tut, azıcık daha tut.
Abi burada bir tane hınzır var. Başka yok.
Çabuk götür içeri.
Abi.
Ya nasıl? Eğimine tüküreyim nasıl?
Burada bir tane boink boink var.
Ne oldu lan?
Ve bizim evin niye kapısı yok?
Tam çıkacaksın.
Bizim evin niye kapısı yok?
Onu Builder'a sor.
Neyi?
Vallahi unuttum yapmayı. Ya nasıl, niye bu köşelerde antik kuntik şeyler var lan?
Ya düzelteceğim. Benim ilk önce bir baltaya ihtiyacım var.
Yap kanka kendine demirden.
Ay kapısı nerede bunun?
Demirden mi?
Ha.
Şu an savaşmıyoruz biliyorsun değil mi?
Ay bunun kapısı nerede?
Kapı yok.
Ya kapı yok, kapı yok. Anlamıyor musun çocuğum sen?
Ev değil. Çitlerin.
Ya yün koyacağız.
Kanka boink boink'i koymak için.
Voink voink ne lan?
Domuz.
Oyun oyun mu diyorsunuz Allah aşkına? Ya bak şuradan koyun, şuradan koyun, şuradan atlayın, şöyle koyun. Oraya iki saniye sonra zaten halı koyacağız.
Gel.
Şu domuzun şeyleri de...
Kapa, kapa, kapa.
Lan oğlum. Ya oğlum ya. Ya. Ben tavuk çekeceğim ya.
Kanka siz su koyunu çekebilir misiniz?
Vallahi benim üzerimde buğday yok. Tamam tavuğucuğum gel.
Ya. Abi buğday verme.
Evet.
Aa, bir tane daha şey var.
Git su koyunu çek.
Ben bu arada koyunlarla inekleri çiftledim. Öldürün ya. Şu anda peşimde bir tane inek, iki tane.
Tamam öldürüyorum.
Gel gel.
Hiç kimse duymadı. Bunu hiç kimse duymadı. Kan buradan zombiler girer, kurtlar girer. Kan bu arada kurtlar koyunları yiyorlar ya.
Ha evet. Oğlum bak benim planımı siz bilmiyorsunuz. Bana bir tane yün atın.
Ya kanka biliyoruz, gerizekalı değiliz herhalde.
Ben de var.
Açsanıza lan şurayı.
Gerizekalısınız.
Şurayı açsanıza.
Ya nasıl?
Hı.
Nasıl şurayı açın.
Bekleyin bekleyin açacağım. Lan.
Açtım gel.
Oğlum oradan direkt şey yapsanıza. Ben buraya kapı koydum bu arada.
Bu arada yataklar da çok güzel.
Ya salak koyun. Her neyse hadi çabuk kapatın orayı.
Oo. Tavuk kaç.
Oğlum diğer inek nerede?
Aa arı şey var. Arı var, arı var.
Yemin et.
Vallahi arı var.
Nerede?
Şey benim büyüttüğüm ağaçta. Vallahi da billahi da var.
Lan!
Arı var, arı var, arı var.
Arı kovanı var.
Neyse yalandan yere burada ya da şey çıktı.
<laughs> Ama
Vallahi benim ektiğim ağaçtan çıktı. Bakın o ağacı ben ektim.
nasıl?
Heh.
Bu arada video kaç dakika oldu?
Bakayım. 19.
Bitirelim o zaman bugün de.
Nasıl? Al al.
Bitirek.
Nasıl?
Ben neleri?
Şunları al. Nasıl? Nasıl? Şunları.
Lan neredesin oğlum sen?
Arkandayım.
Ha teşekkürler.
Al al. Abi. Al.
Şimdi bir sürü yün yapıyorum. Pardon halı yapıyorum.
Ya 3-4 tane yapsan yeter kanka. Çok yapmana gerek yok.
Ben 12 tane yaptım ya. Neyse 12 tane yap.
Ne? 5 dakika. Tamam, 5 dakika.
Tamam.
Hadi her neyse bitirelim. Koy şu halıları. Bitirelim.
Koyar mısın? Ben de içeride kaldım da.
Koydum.
Kan niye öyle iki tane iki tane? Üç tane.
Psikopat çünkü.
Ne diyorsun oğlum?
Hadi bitirelim.
Tamam bitiriyoruz. Aa, bir dakika bence arıları şeye koyalım. Şu bitkilerin üzerinden geçirelim.
Beyler
Şeyden dolayı polen döküyorlar yani.
Ya kanka aman boş ver ya. Onu sonraki bölümlerde.
Hayır bitkiler daha hızlı büyür ondan.
Yok yok biliyorum biliyorum.
İyi tamam o zaman. Evin içine gelin.
Evin içine gelip videoyu bitirebiliriz.
bu arada şey bir tane de parkur yeri yapalım.
Ne alakası var lan?
Ne gerek var?
Çok gerek. SMP'lerde parkur yeri yapılmaz mı? Eğlence için.
Yapılır da bize ne oğlum?
Buraya ranza yaptın. Neden?
Bu arada evi büyütmemiz lazım bizim.
Dört kişi değiliz ki.
Her neyse. Hadi.
Yok be. Ev bu arada güzel lan. Büyütmemiz de gerek yok. Her şeyimiz sığıyor.
Evet arkadaşlar.
Şuraya iki tane koy.
Sal bugünkü kapanışı ben yapıyorum.
Tamam hadi. Bugünkü kapanış sende.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için çok, çok teşekkürler.
Sonra?
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Nasıl?
Sonra?
Nasıl? Bana bak.
Ondan sonra bitti bu kadar.
Nasıl?
<laughs> Bitti bu kadar. Ben de hadi ikinci kapanış yapayım.
Nasıl? Bu arada sende lag var.
Lag mı var?
Bende.
Arden attı oyuna. Neyse kapatak video.
Neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Video izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Bir like.
Bay bay.
Abone olun.